Herkese merhaba. Bugün sizin için vitamin deposu olan bir çorba yapacağım. Hemen tarife geçelim. Bir orta boy soğanı irice doğrayalım. Yarım baş sarımsağı da irice doğrayıp her ikisini de tencereye alalım. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyip kavurmaya başlayalım. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuzu da eklerseniz daha lezzetli olur. Soğanın ve sarımsağın rengi değişince iki adet havucu küçük parçalara ayırıp tenceremize ekleyelim ve rengi dönünceye kadar kavuralım. Küp küp kestiğimiz yarım kilo kabağı da üzerine ekleyelim. Kabakları kavurmaya gerek yok. Hemen üzerine yarım çay bardağı kırmızı mercimek ilave edip suyunu verelim. Orta boy bir tencerede iki parmak boşluk kalacak şekilde suyunu koyup pişmeye bırakalım. Kabaklar yumuşacık olduğunda ocağın altını kapatalım. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika sürebilir. Pişen çorbamızı pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderdan geçirelim. Bir çay bardağı sütü ilave edelim ve karıştıralım. Tadına bakarak tuz, karabiber ve kimyon ekleyelim. Servis kasesine alabiliriz. Afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.